Herkese günaydın. Güzel bir gün içindeyiz şu anda. Bugün ne yapacağız? Bugün daha doğrusu ne yapmaya geldik? Gezmeye falan gelmedik bu arada. Bugün fındık bahçemize gübre atacağız. Daha öncesinde yazın kestiğimiz dalları yakmaya çalışacağız. Yani yorucu bir gün bizi bekliyor. Bakalım. Şimdi gübremizi aldık. Gübremizi 3-15, yani 15-15-15 gübresi atacağım ben şimdi. Evet, ateşimizi yakmaya başladık. Yanacak inşallah. Biraz soğuk var. Bakalım. Dalları burada toplayacağım. Ama hiç yanacağa benzemiyor ya. Bakalım yanar inşallah. Bir alev alsa. Bir yandan da gübre atayım ben. Şimdi bu ateş yanar. Gübreyi de atarım. Hadi bakalım inşallah yanacak. Ateşimiz de bayağı yandı ya. Değil mi? Bayağı temizlik oldu. Yazın burası çok kötü haldeydi. Dalları falan kestim. Yani bayağı bir işçilik oldu aslında burada. İnşallah bakayım bu pislik de kalktığı zaman güzel olacak. Ben yavaş yavaş şu dalları da çekeyim. Değil mi? Onları da çekelim, kalksın oradan ya. Evet. Bu sefer orası yanacak gibi ya.
Evet, bugün fındık tarlasına temizliğe gelmiştik. Gelirken kahvaltı yapmamıştık. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz. Çayımızı demledik. Ekmeğimiz, simitimiz de var. Şöyle bir menü seçtik kendimize. İçinde domates, sarımsak, kekik, karabiber, yumurtanın bol olduğu bir yemek oldu. Evet, fındık tarlasında yaptığımız menüyü bir test edelim şimdi. Bakalım nasıl olmuş. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Oh. Şöyle. Süper lan. Elime sağlık. Afiyet olsun o zaman. Yani yiyeceğiz artık. <laughs> Hak ettik çünkü çok çalıştık. Görüşmek üzere.